Merhaba, ben Sare Kaygusuz. Şehit Alper Kocaman İlkokulu'nda 4C sınıfında okuyorum. 10 yaşındayım.
Merhaba, ben Elif Rana Afşin. Şehit Alper Kocaman İlkokulu 4D sınıfında okuyorum. 10 yaşındayım.
Merhaba, ben Elif Bade Kaygusuz. Şehit Alper Kocaman İlkokulu'nda 3A sınıfına gidiyorum. 8 yaşındayım.
Merhabalar, ben yan sınıfına gidiyorum. Adım Reyhan Sena, 5 yaşındayım.
Bugün size anlatmak istediğimiz bir proje var. Afet durumunda sulara karışan maddelerin nasıl ayrılacağı. Birinci yöntem, bakır, çinko, nikel, gümüş veya civa karışırsa sulara bu en başta kullanabileceğimiz yöntemler arasında su mantarları ve maya vardır. Bu su mantarları ve mayalar onlara yapışarak onları toplar ve onları kolay ayırabiliriz.
İkinci yöntemimiz ise bu arıtmalarda bir metot daha vardır. Mesela suda sodyum atsa klor atıp nacı oluşturup çökleme yapıp reçine içine katarız ve o tuz reçineye birleşip havaya çıkar. Biz de onları rahatça toplayabiliriz. Bu da bize onları temizlememiz için daha kolay bir yol sunar.
Biyomalzemelerde badem, fındık kabuğu, muz kabuğu, portakal kabuğu, yumurta kabuğu gibi maddelerle de suyu temizleme aracı olarak kullanabiliyoruz. Ve asıl göstermek istediğimiz bizim projemizde şöyle bir araç var.
Böyle bir şey.
Bu aracımızın adı Deprem Su Arıtma Teknolojileri Aracı. Şu en önde gördüğünüz kısımda gri yerde siren ve vinç var. Suya takılan malzemeleri çıkmayanları almak için vinç ve kendini göstermek için de bir siren var. Burası ön kabin, yani şoför mahalle. Burası yolcu kabini. 4 kişi olacak bu araçta. Şoför buraya, yolcular da yani diğerleri de arkaya binecek.
Bizim arkadaki kırmızı yerde de